Kur'an'a göre evlenmemizin temel nedeni huzur, sevgi ve düzen içinde bir aile yapısı kurmaktır. Bu evliliğin fıtri bir ihtiyaç olduğunu gösterir. Rum yirmi birde Allah sizin için kendi cinsinizden eşler yaratması ve aranıza sevgi ile merhamet koymasını ayetlerinden biri olarak bildirir. Nisa bir, insanın tek bir nefisten yaratıldığını, eşlerin aynı kökten geldiğini belirterek aile bütünlüğünü vurgular. Araf yüz seksen dokuzda erkek ve kadının birbirinde huzur bulması için yaratıldığını ifade eder. Kur'an evliliği aynı zamanda iffet ve toplum düzenini koruyan bir yol olarak tanımlar. Nur otuz ikide içinizden bekarları evlendirin buyurularak evliliğin teşvik edildiği görülür. Bakara yüz seksen yedi ise eşlerin birbirine elbise olduğunu söyleyerek tarafların birbirini koruyan ve tamamlayan bir ilişki kurması gerektiğini belirtir. Böylece evlilik hem bireyin huzurunu hem de toplumun sağlıklı yapısını destekleyen bir rahmet kapısı olarak sunulur.